Anne o ses nereden geliyor şu an?
Çocuklar var.
Nerede var çocuklar?
Burada, etrafta.
Ne yapıyorlar çocuklar?
Bisiklet sürüyorlar, oyun oynuyorlar.
Hı.
Sen ne yapıyorsun?
Ha.
Sen ne yapıyorsun?
Ben oturuyorum. Niye gelmişler anne?
Biz niye geldik?
Piknik yapmak için.
Yapıyor muyuz?
Yapıyoruz.
<laughs> Çıkartma, çıkartma, çıkartma.
Abi çıkar.
Rüzgar esiyor.
Ha.
Çıkartma.
Nereye gideceğiz biz şimdi buradan?
Nereye gideceğiz? Mangal yapabileceğimiz bir yere gideceğiz.
Hı.
Mangal yakılmadığını söylediniz değil mi? Ha iyi.
Nereye?
Biz yaşamasınlar.
Nereye?
Elini ağzından çek.
Dayıcığım.
İyi.
Efendim.
Seni cimcikleyecek.
Ya
Niye
Sana bir şey aldım.
şey sürmeyelim ya.
korktun ya? Ya ne alakası var?
Sevmem ben.
Korktun ya.
Korktum.